Garibanı attınız ya.
Aha.
Aa,
Bu da deli.
Oh yeah.
Oh. <laughs> Sikiyim. Bir de çıktı meydana şekil şekil yaptı pezevenk.
Lan ben deliymişim amına koyayım.
Hadi bakayım. Evet muhtar yönet. Aha doktor ölmüş. İstiyorsanız ben başlayayım. Gece manyağın biri geldi benim evin etrafında böyle megafonla bağıra çağıra türkü söyledi gitti. Bir de şöyle ben rolümü söyleyeyim. Rolüm izci. Güven'in önüne yağ koymuş. Güven'in ayak izleri de Kadir'e gidiyor. Başka biri gitmediyse katil Güven.
Okey.
Şimdi bak ben de benim görevim dedektif. Tamam, ben dün Kadir'e gittim ondan sonra. Kadir doktordu. Araştırma yaptım. Doktor ve yanında bir de şey çıktı. Büyücü çıktı.
Ben testise gittim. Etrafında böyle bir bağırdım, çağırdım.
Türkü söyleyen sen misin?
<laughs>
Söyledim falan.
Şimdi Güven savunma yapacaksın.
Provokatörlük yaptım sana.
Yan komşumuz ölmüş kardeşim, ne yapalım şimdi yani. Ben yankıya uğradım bir. Ne yapıyor göt veren diye.
Sen nasıl yankıya uğradın? Senin ayak izin Kadir'e gitti.
Sen Kadir'e gitmişsin oğlum.
Yok lan Kadir'e gitmedim ben ya.
Nasıl gitmedin? Nereye gittin?
Hemen aşağı tarafında yankıya uğradım.
Niye uğradın?
Bir bakayım dedim pencereden ne yapıyor ne ediyor.
Oğlum sen sapık mısın? Niye seyrediyorsun beni? Belki evimde bir şeyler yapıyorum.
Yankı sen ne yaptın?
<chuckles>
5 saniye hadi.
Vallahi kanka ben de sana geldim.
Ya gördün mü?
<laughs> Ben yoktum evde.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gelişmeleri bildirelim.
Günaydın.
Bana büyük ihtimal doktor geldi. Evin içine geldi, bir öptü. Baktı bir üstümü örttü, geri gitti.
Şimdi kimse ölmemiş. Ben bunu anladım. Şüphelendiğimiz Güven. Dün ben dedektif Güven'i araştırdım. Güven sen neydin?
Hı?
Sen neydin?
Hı?
He?
Ya şimdi rolleri söyleyince sıkıntı oluyor mu?
Yani.
Hayır canım, sen bana rolünü söyle.
Ben provokatörüm kardeş. Gidip bağırıp bağırıp duruyorum sağda solda.
Şimdi ama ben de öyle demiyor canım. Bir tuzakçı diyor, de izci diyor.
<laughs> Ses kesildi.
Evet.
<laughs>
Atın, atın pezevengi ya.
<chuckles> Şimdi yani sen.
Zaten kuzenimi öldürdü.
Atın atın atın.
Tuzakçı şunu yapıyor. Bir evin önüne tuzak koyuyor.
Hı. Tamam.
Dışarıdan kimse giremiyor. Ya bir kişi giremiyor içeri. Bir kişi tuzağa takılıyor.
Ha dışarıdan giremiyor şey yapamıyor.
Aynen. Evdeki çıkıyor.
Oğlum biri beni kurtardı. Çok iyi.
Ne demek kardeşim?
Onur kurtulmadı. Şimdi bir kişi beni patlattı. Aynı zamanda Onur da ölmüş. Onur'u da patlattı o zaman.
Dün gece ben Onur'a gittim. İzci çıktı. Yanında bir de seri, seri katil çıktı. Ondan sonra Onur zaten izciydi.
Evet zaten ölünce çıktı rolü ortaya.
Aynen. Şimdi bu durumda Memo beni iyileştirdiyse, Göko da provoke yaptıysa o zaman Yankı sen kalıyorsun canım.
Kanka ben evden dışarı çıkmadım ki.
Neydi senin görevin?
Vallahi kanka benim görevim evde yatıp uyumak. Münir de öyleydi, güzel olacaktı.
Hadi oyu verin mi?
Çok belli oldu ama bak ilk gece Münir'e gittim. Sonra Onur'a gittim. Sonra dedim ki ulan ya Onur ya Münir patlayacak. Münir'i kurtarırsam daha çok işimize yarar dedim. Münir'e gittim bu sefer.
<laughs> Ya.
Oğlum öldürmeyin şu adamı amına koyayım. Oynasın.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Benim yanıma bir tane doktor geldi.
Ben öldürdüm.
Teşekkür ederim doktor.
Benim sapığım geldi yine. Bağırdı çağırdı gitti.
Ben Betelgöz'ün evini gözledim. Kimse gelip gitmedi.
Yani senin sapığın gelmiş olamaz kardeşim.
Bilmiyorum, bana bir
Senin sapığın geldi kardeşim benim.
sapık geldi bana.
Geldiyse de bağırıp çağırmış olamaz.
Bağırmış çağırmış çünkü iki tane oy var şu an.
Bir tane aynen bir sapık geldi, bağırdı çağırdı gitti.
Provokatör. Provokatör iki oy şey yapmış yani.
Oğlum bende de provokatör var.
Şimdi arkadaşlar ben büyücü olduğu için söylemek istemiyorum şeyimi.
Başka birine de gelmiştir.
Onur sen ne yaptın gece?
Ben söylersem öldürürler ya beni. Yapacak bir şey yok. Atla deyin veya istediğiniz oy verin.
Oo biri geldi lan. Biri geldi beni amına koyayım. Siyahlara bürünmüş. Yolun ortasından geldi.
Demeden doktordu o.
Böyle bir pandik attı amına koyayım.
Bir panik attım çıktım.
<chuckles> Doktordur.
Ratatouille'nin evine gittim.
Oldu.
Hiç hareket yoktu amına. Çok sıkıcıydı. Bütün gece boşuna ayakta durmuşum.
Güven sen ne yaptın?
Ben de Betelgeuse'ye gittim.
Bir dakika, ne? Bir şey olmadı mı?
He.
Güven'e asalım. Amına koyayım, senden önce info verdim ben oraya gittim diye.
Neden güven?
Geldim seni gözledim, kimse gelmedi diyor. Ben gittim.
Ben gittim ama. Ben de gittim.
Gözledim.
Bana bir kişi geldi kardeş.
Evet. Bir şey olsa öldürür
Biraz önce
Yanımdan bu
yapıştırırdım adamı.
kimse gelmedi dedim. Ya bu adam yalan söyleyemiyor <laughs> ya.
Gelmedi.
Ya da Onur çok güzel yalan söylüyor.
Yani ben de Onur'dan da bir şüphelendim.
Asın pezevengi, katil çıkmazsa beni asarsınız.
Şöyle bir şey var. Biri Gökhan'ın evine gitmiş. Ratatouille güven gözcüyüm diyor. O yüzden gideni görmeli. Çünkü içeri giremiyor Ratatouille.
Evet. Evet.
Ama ikinci ihtimalde Ratatouille kırmızı gözcü gitti öldürdü. Onur'un doktorluğu da Göko'yu kurtardı.
Ha yok, kaldırmadım.
Şimdi arkadaşlar büyücü olabilir ya da işte hortlak da olabilir. Şimdi hortlakta şey olmadığı için
Ya gece öleceğim büyük ihtimalle ben o zaman.
işte bir sonraki yer öleceğim büyük ihtimal.
Hortlaksa.
Ya da işte bu durumda Kadir'i kim öldürdü ilk başlangıçta? Yani bir katil rolünde Kadir öldü. Tek attılar Kadir'e. Yankı bu konuda çok şey kaldı. Belli etmedi kendini.
Kanka ben evden hiç dışarı çıkamıyorum. Benim rolüm başkasında gidebileceğim bir rol değil.
Evet, son karar oyunu kim verecek? Birimizi alsın da olay yürüsün.
Ben atladım.
Hacı çok soru işareti var ya şu an. Ben de atlıyorum.
<laughs>
E?
Ya sizin yapacağınız işi sikeyim ben ya.
Oğlum bu oyunda ne oldu?
Sizin yapacağınız işi sikeyim ya.
Onur öldü.
Aha.
Hacı ben Onur'un evini izledim.
Ne oldu amına koyayım?
Benim elemanım gitmedi Onur'u izlemeye.
Aa doktormuş.
Onur doktormuş amına koyayım.
Ben Survivor'ım. Bildiğin kendime zırh takıyorum. Sonra tekrar evime geri giriyorum.
Ama bu niye böyle? Bak bir önceki el de aynı oldu. Aha
Yani kötü
Bak kötü izci.
izliyor adam.
izciymiş bu.
Bak kötü kötü izci.
Amına koyayım dün katil geldi öldürdü. Benim iki tane sapık geldi etrafımda dolaştı, şarkı türkü söylüyorlar pezevenkler.
<chuckles>
Dört oyla direkt atacaktı beni pezevenkler ya. Zaten adam öldürdü neyse.
Allah Allah.
Oh, Münir'i temizlemişler hemen.
Şimdi öncelikle ben bir şey söylemek istiyorum. Bir yeşil gözlü gözcü olarak gittim Münir'in evine baktım.
Hah, sen deli olabilirsin ya da sen gittin öldürdün.
Hiç kimse gelmedi. Bilmiyorum.
Bu da bir ihtimal.
Yok ben gittim ve kimseyi görmedim kapının önünde.
Güven sana biri geldi mi?
A
Yok.
Tamam.
Biri benim eve girdi.
Hı.
Ha,
Doktor gelmiş, sen ölmediğin için başarılı olamamış doktor o zaman.
Evet.
aynen sana doktor gelmiş canım.
Evet.
Sen de Güven'e gitmişsin.
Amına Hayır.
Niye gittin acaba Güven'e? Nasıl abi?
Ben niye güvene gitmişim lan?
İntikam için mi geldin lan? <laughs>
<chuckles>
Büyük olasılık bir sonraki gece katil benim evime gelecek. Ha, gözcü.
Şimdi ben gözcüyüm. Ben izlerim. Benim için sıkıntı yok ama ben Münir'i izledim.
Tamam, tamam. Benim evimi
Münir'i de kimse girip çıkmadı. Göremedim hiç kimseyi. Hiç hareket yoktu ama ölüydü.
Amına koyayım köy ya full deli ya yalan söylüyor ya da köy komple full deli amına koyayım.
<clears throat>
Tamam şöyle yapalım şimdi. Göko sen istediğin bir yere git. Ben Memo'ya yağ dökeceğim. Memo da Yankı'ya baksın. Oo hoş geldin abi. Hoş geldin. Ey maşallah. Memo'cum sen nereye gittin? Aha manyağa bak bak.
<unintelligible> Aha.
Doktor muymuş Güven?
Değil.
Nasıl değil lan? Doktorum ben. Onur'a gittim gece.
Söylüyor mu rolünü onun?
Evet.
Kötüyse söyle asalım. İyiyse söylemene gerek yok.
Tuzakçı göründü bende.
Hayır oğlum. Ben doktorum. Onur'a gittim hatta gece.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bana gece gelen başka kişi, kimse var mı?
Ben Kadir'e gittim yağ döktüm mesela.
Nereye gitti Kadir? Ayak izlerini görüyorsun Kadir'in nereye gittiğini.
Yok, ben görmüyorum şu an.
Tamam katil sensin.
Kadir bir yere gitmemiştir o zaman. Kadir sen bir yere gittin mi dün gece?
Şimdi
Hayır, ben ondan önceki elde kimseye gitmedim ama Onur sen güvene gittin dedi. Yani Onur ya deli ya yalan söylüyor. Bu arada Memo da ya deli ya yalan söylüyor.
Tamam.
durun.
Tamam dur, yönlendirme yapma şimdi.
Tamam dur çözeceğiz.
Şimdi Onurcuğum sen bu gece ne yaptın?
Ben Memo'ya geldim. Ben Memo'ya geldim. Memo'nun ayak izleri Güven'e gitmiş.
Tamam. Şimdi
Sen ne yaptın?
Ben de gece yankıya gittim.
ben de o zaman açıklıyorum.
Baktım gündüz de çıktım ortaya zaten halay çektim. Tuzakçı gördüm yankıda.
Kanka demek ki Güven kötü ispiyoncu bence.
Hayır hayır, bir dakika Yankı dur.
Ha.
Burada iki kişi yalan söylüyor.
Bir dakika.
Birincisi ben Yankı'ya gittim.
Tuzakçı yeşil mi kırmızı mı Güven?
Kırmızı.
Şimdi bana doktor geldi.
Bir saniye.
Bana doktor geldi gece. Eğer kimse doktorum demiyorsa Yankı garanti doktordur.
Evet. Ben
Tamam mı? Ama şöyle bir şey var. Ben Memo'ya attım. Memo Güven'e gitmiş görünüyor. Ama Memo Yankı'ya gitmiş. Bu durumda ben yalan söylüyorum.
İki şey var ama.
<laughs>
Evet. <chuckles> Ama bir dakika.
Ya da herkes yalan söylüyor.
Yani
Güven kırmızı ispiyoncu. O yüzden o bana geldi gece. O yüzden rolümü yanlış şu ispiyonladı. Bu kadar basit.
Hayır, bir dakika Yankı, sana güven hiç gelmedi. Ben gece senin evin önündeydim. Onur geldi, senin eve girdi, çıktı gitti.
<laughs> O zaman ben mi deliyim oğlum?
Yok yok, Memo ile ikimiz deliyiz amına koyayım. Biz ortalığı karıştırıyoruz.
<chuckles>
Bence katil Göko.
%100 eminim Güven abi.
Ama ortaya çıktım beyler. İspiyoncuyum ben. Adamı gördüm, gece gittim, baktım, söyledim.
O zaman bir dakika, ben de mi deliyim anasını satayım? Ben Yankı'ya gittim. Onur geldi girdi içeri.
Tamam.
Ben de mi deliyim? Anlamadım.
Büyük ihtimal sen de delisin.
Olabilir. Sen de delisin. Ben Onur'a gittim.
Ya,
Güven de bana geldi.
Ben senin gittiğini göremiyorum.
Yankıyı kesin.
Güven bana gelmiş. Rolümü ispiyonladı ama kötü olduğu için yanlış ispiyonladı.
O zaman ben deliyim arkadaşlar. Muhtar seçtiniz beni ama.
En iyi muhtar deli muhtardır.
<laughs> Memo'yu toz etmişler.
Memo'yu sikmişler. İnanmayın bana.
Memo gitmiş amına koyayım.
Ben gece
Bak deliymiş.
Aa deliymiş.
Görkem'e gittim.
Deliymiş lan.
Deliymiş amına koyayım. Biri gece benim evime geldi bu arada.
Ben geldim işte. Gece ben geldim sana.
Aa, biri beni hillemiş lan.
Ha.
İşte ben geldim amına koyayım.
Tamam Yankı kesin doktor.
2 saat oyunun başından beri söylüyorum.
Ha.
Yankı kesin doktor. Ben de Göko bana geldi görünüyor.
Vay arkadaş ya.
Ben evden çıkmadım amına koyayım.
Haydi önce Güven, önce Güven sonra Onur'u öldürüyoruz.
Tamam işte.
Ulan bir eli de boş geçinme. Garibanı
Hep
Aha.
attınız ya.
Aa!
Ama bu da deliymiş.
Oh yeah.
Aa, deliymiş amına koyayım.
<laughs> Sikiyim. Bir de çıktı meydana şekil şükül yaptı pezevenk.
Lan ben deliymişim amına koyayım.
<laughs>
Kuzenimi de deşmişler.
Hayda.
Ya.
Kadir yine öldü.
O Survivor'dı. Aa doktormuş.
O da doktormuş.
Aa, doktor.
İyi.
Oğlum niye söylemiyorsun doktor olduğunu?
Ben de doktorum.
Biz boşuna güvendik Yankı'ya sabahtan beri.
Oğlum ben de doktorum. <chuckles> Bir teorim var. Bak ben harbiden bütün her şeyimi doğru söyledim şimdiye kadar. Bir teorim var. İlk el kim öldü? Münir. Münir'i ilk el kim öldürebilir? Bence Görkem.
Komşusu diye mi?
Evet.
Aga ben ilk el ne yapacağımı bilemediğim için hiçbir şey yapamadım zaten.
Ev arkadaşı. Abi.
Sonra Kadir'e şey kaydım işte. Yağ koydum işte.
Yok zaten bitti oyun. Ben deliliğime güvenip direkt Göko'ya verdim. Ama dikkat etmediğim bir şey var. Senin ayak izlerin Kadir'e gidiyor.
Yok ben Memo'ya Görkem'e gittim ben gece.
Neyse son oyu da verin.
Bana kimse gelmedi oğlum.
Her şey çıksın ortaya.
Tamam oyu ver. Bak kötü izci.
Helal.
Bak.
<laughs>
Diğerlerinin rolü neymiş lan?
Tane deli varmış.
Yankı doktor mu?
Oha!
Oğlum ben de deliymişim amına koyayım. Keşke oynasaydım ya.
Sen ne sanıyordun kendini?
<laughs> Ben
Münir'i ben öldürdüm.
Oğlum delilerle oynamak çok iyiymiş.
Oğlum köy komple deli, iki tane de doktor delileri tedavi etmeye çalışıyor.
Bol deli koy oyuna.
Oğlum sen normalde hırsızdın değil mi Güven?
Evet hırsızdım. O role girmiş benim deli.
Hırsız. Aynen. Hırsız olunca ben deli olunca sen geldin. Beni öldürünce deli oldun.
Hmm.
He aynen.
Rolünü çalınca.
Ama kendimi ispiyoncu sanıyordum ben. Çünkü sen kendini ispiyoncu sanıyordun.
<laughs> Ben